Hadi başlattım.
Mücadele ediyor azınlıklar. Aynı bu çocuklarımızla mücadele edecek yani.
Hadi, hadi. Hadi basket yap bari.
Ülkemizde var ya azınlık olacaklar.
Of, olmadı.
Anlamıyorlar ya. Şu anda Suriyeliler öyle, Suriye'de öyle 1 milyon 2 milyon değil, 5 milyondan aşağı Suriyeli yok.
Haydi.
Git hastanelerin doğumhanesine, pazarlara falan.
Of, gene olmadı. Haydi.
Hep o Suriyeli kadınlar 4 tane 5 tane bebeleri var. Boy boy.
Abi Lara Anadolu Hastanesi'nde Suriyeli
Çoğalıyorlar.
Heyecan yapma, yavaş.
doktor var ya. Acil doktoru Suriyeli.
Aynen.
Biz hep konuşuyoruz yani 10 yıl sonrası.
İşte alıyor işte. Ne yapalım, millet Erdoğan Erdoğan diyor, reis diyor. Böyle reis mi olur ya? Bu adam bakan mıydı ya?
Hı.
Bu adam Orta Doğu Başkanlığı'nı zevkle kabul etti ya. Ecevit'e teklif ettiler Clinton döneminde.
Tamam, politikaya girdik mi?
Baktı hani Müslümanların aleyhine olan bir durum. Orta Doğu'nda haritanın değişmesi, sonra Türkiye'ye verildi.
Yaptın mı basket?
Kabul etmedi.
Hadi.
Ne oldu? Ondan sonra çay olmadı, şeker olmadı, süt olmadı.
Oho, aferin. İsmi neydi o?
Efe Bartu.
O yılları belki çok iyi hatırlamazsınız da.
Efe.
Efe, evet.
Aferin Efe.
Ondan sonra Erbakan'a teklif ettiler. O da kabul etmedi. 28
Huhu.
Ah be oğlum.
Şubat dediler. Tankları yürüttüler. Adam buna dediler. Keyifle şey yaptı, kabul etti.
Çok oynaman lazım Eymen.
Övünüyor ya Orta Doğu Başkanıyım diye.